Yaptığımız araştırmalarda bize uyabilecek en uygun okul hangisidir diye araştırırken Çınar Koleji karşımıza geldi. Çevremde yaptığım araştırmalardan da pozitif bir sinyal alınca tereddütsüz olarak Çınar Koleji'ne vermiş oldum. Çınar Koleji'nde 3 çocuğumu okuttum. İkisini mezun ettim. Bir tanesi şu anda hala okuyor. İnşallah 2 sene sonra onu da mezun edeceğiz. Çınar Koleji'ni tercih ederken bizim değerlerle de örtüşen bazı misyon ve vizyonunun olması çocuklarımı orada okutmam için çok etkin bir sebep oldu. Çınar Koleji'nin bizim istediğimiz değerler disiplinini sağlamasından dolayı refere ederek birçok yakın arkadaşımı, akrabamı yönlendirdim ve bundan dolayı da çok memnunum. Çınar Koleji'nin hem akademik anlamdaki heyecanı ve sonuç olarak da başarısı ama bence bunlardan çok daha önemli olan manevi değerler noktasındaki gayreti, ortaya koyduğu misyonu oraya gözü kapalı olarak çocuklarımızı göndertmek adına önemli bir etken oldu.
Çınar Koleji kuruluşundan beri takip ettiğim, çok da sevdiğimiz bir kurum. Bizim evladımız kendi göz bebeğimiz. Dolayısıyla orada bir eğitime ihtiyaç hasıl olduğu zaman mutlaka bu kurumumuzdan bunu karşılıyor olmamız da doğaldır. Çınar Koleji'nin eğitimdeki başarısı, önceliği, en önemlisi de yıllardır devam eden, süregelen bir başarı hikayesi var. Hiç değişmeden ve artan oranla. Dolayısıyla da emaneti en güzel yere vermek de bizim için gerek olacaktır yani. Hem çocukların kolejdeki eğitim sürecindeki gelişimleri takip ediyoruz, görüyoruz. Hem de tabii ki onlar karşılaştırabiliyorsunuz bu başarı hikayelerinde. En güzel olan da birincisi dediğim gibi yani çocukların sadece burada bir okulun ihtiyacı olduğu bir eğitim almak değil, bunun dışında da değerler eğitimi gibi çocukların sosyal hayatta ihtiyacı olduğu birçok şeylere sahip oluyorlar. Aynı yöne baktığınız, aynı hikayeyi paylaştığınız insanlarla evlatlarınızın bir arada olması bizim için çok önemli. Sürekli artan bir başarı hikayesi var. Bu da bizim için çok önemli, sevindirici bir durum. Marka bilinirliği yönünden de Çınar Koleji dediğiniz zaman bir ağırlığı var. Dışarıdan birisi bile bakıyor olsanız o marka bilinirliği açısından da çok önemli. Seviyoruz yani.
Bölgede akademik başarısı en yüksek okullardan bir tanesi Çınar Koleji ve hem akademik personelleri itibariyle hem de yönetim personelleri itibariyle birçok ahbabımız buradaydı. Hem tavsiye hem eşimin mezuniyeti hem akademik başarısı bizim Çınar'ı tercih etmemizin en büyük etkenlerinden bir tanesiydi. Bir eğitimci olarak şunu özellikle vurgulamak isterim.
Benim için eğitimde en önemli hususların başında bir disiplin gelir. İki, bu disiplinle beraber merhamet gelir. Yani ikisi birbirini tamamlayan ana unsurlardandır. Ki evladımın da bu akademik çizgide hem disiplin itibariyle hem de merhamete haiz olması itibariyle Çınar Koleji'nin bunlara çok güzel katkı sağladığını düşünüyorum. Bir de tabii Çınar Koleji'nin bizim nezdimizde en büyük tercih sebeplerinden bir tanesi teknolojiyi ve inovasyonu çok yakından takip etmesi. Ben bu konuda da Çınar Koleji'ni diğer okullardan ayıran en büyük özelliklerden birisi olarak görüyorum. Her ebeveyn çocukların teknolojiyi kullanımından şikayet ederler. Ancak biz çocukların doğru teknolojiyi kullanımı konusunda Çınar Koleji'nin onlara verdiği o misyondan çok mutluyuz, memnunuz.